iki bin yirmi altı FIFA Dünya Kupası Avrupa Elemeleri F grubunda Portekiz, Macaristan ile deplasmanda iki ila iki berabere kaldı. Fenerbahçe'de forma giyen Nelson Semedo'nun Cristiano Ronaldo'ya yaptığı asist geceye damga vurdu. Semedo'nun asistinde Ronaldo, sekizinci dakikada ağları sarsarak rekor kırdı ve Dünya Kupası elemeleri tarihine adını yazdırdı. Portekizli gazeteci David Novo ise maçın ardından Semedo hakkında dikkat çeken ifadeler kullandı: "Şu anda Portekiz'in en iyi sağ beki Nelson Semedo. Diogo Dalot'tan daha formda ve Portekiz'in ihtiyaç duyduğu her şeye sahip. Hücumda, Portekiz onunla birlikte sahada bir beyin daha kazanıyor."